Selamlar Mucize Ailem. Ee, bir konuda sizlerle hem hasbihal etmek hem bir konuyu size bildirmek istiyorum. Ve bir konuda sizden ricam var. Biliyorsunuz bilinçaltı terapileri yapıyoruz. Çoğunlukla denk geldiğim bir konu var. Taciz konusu. Evet, daha çocukken hem aile içinde hem ailenin dışında gelişen tacizler oluyor. Ve bu tacizlerde çocuklar ailelerine dile getirdiğinde o öyle yapmaz, bu böyle yapmaz, yok o amca, yok bu dayı ve benzeri gibi şeylerle karşılaşıyorlar. Ve artık çocuklar sizlere bir şey söyleyemiyor duruma geliyorlar. Ve çocuklar artık o tacize maruz kalıyorlar. Evet, yaptığım birçok bilinçaltı terapisinde bununla karşılaştım. Ve bununla karşılaşan çocuklar, tacize uğrayan çocuklar ileriki hayatlarında hem ilişkilerinde hem normal hayatlarında hep sıkıntı çekiyorlar. Kimseye bunu açıklayamıyorlar. Evet, çoğuyla konuştuğumda bilinçaltı terapisinde anneme söyledim. Hayır o dayın bunu yapmaz dedi. Hayır bu amcan, hayır bu abin, hayır bu baban öyle bir şey olmaz diyen birçok kişiyle terapi yaptım. Sizden rica ediyorum, çocuklarınız sizinle bu konuyu konuştuğunda onlara inanın, gereğini yapın, bir şey olmaz demeyin, ayıp olur demeyin, birileri duyar, işte utanırız, işte farklı bir şeyler olur demeyin. Onlar sizin çocuklarınız, onlar sizin canlarınız. Evet, dayısı tarafından, amcası tarafından, abisi tarafından, babası tarafından taciz edileni gördüm. Ne olur bu konuda çocuklarınızın destekçisi olun. Çocuklarınızla konuşun. Böyle bir şey yaşadığında gelip size rahat rahat çekinmeden anlatmalarını sağlayın. İster aile içinde ister dışarıda yaşadığı durumlardan dolayı bu tacize uğramışsa lütfen onları cesaretlendirin. Size anlatsın veya daha yaşamadan siz onlarla konuşun. Eğer böyle bir durum olursa o an tepkini göster, korkma, biz senin yanındayız diye onlara öğütler verin, onlarla konuşun, gerekli desteği verin arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum, o kadar kişiyle terapi yaptım ve çoğunda bu var. Hem erkek hem kız hiç fark etmiyor. Hem erkek çocuklar da tacize uğruyor, hem kız çocuklarında da tacize uğrayanlar var. Hem aile içi hem dış, e, aile dışında tacize uğrayanlar var. Sizden rica ediyorum, çocuklarınıza sahip çıkın, onları dinleyin ve onlara onları bu konuda cesaretlendirin. Böyle bir şey olduğunda senin yanındayız deyin ve bu güveni ona verin. Katkım olsun, sevgiler.